Merhaba, Merhaba arkadaşlar, bugün Hunger Games oynayacağız. Türkler ortada kalın. Ortada, ortada kalmazsanız sikerim. <laughs> Adamları uyuz etmeye çalışıyorum bu arada. O yüzden ula falan diyorum. Bu neden ben ajan skin'i giyiyorsam artık. Ajan gibi skin. Şu chest'i alacağım arkadaşlar. Bundan güzel itemler çıkıyor. Ee, tamam. Azar azar güzel itemler çıktı. Sağlıklı itemler çıktı. Anne telefon! Telefon çalıyor. Anne ben getiremem, oyun oynuyorum. Git anne sen al ya. Allah'ım ya. Videodayım ya. De videoda.
Alo. Tamam.
Bekle şunu al. Ar arkadan adam gelmiyor. Bu gelmiş ama.
Ver.
Aha. Bana daldı, kendisi öldü. Tam tam tam. Uf, abi kaç kaç ya. Yemek lazım. Bak var ya, o adam bizi öldürseydi var ya. Videoyu hemen kapatacaktım var ya. Adam öldürmemiz lazım. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam gelme ağzına sıç. Tabi tabi. Aha dur. Elmas kılıç. Ve çalışma masası. Ne? Böyle ölürsün kardeş. Uy adamın bir de yayı varmış var ya, bizi bu cici edebilirmiş. Adam öldürmemiz lazım hemen. Gelin abi. Şurada adam var, ona gideceğim.
Abi.
Ne?
Şunu ben babana vereyim de geleyim.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Hemen gel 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 gel. Hadi lan. Ya adam hemen kaçıyor ya. Lag'dan dolayı arkadaşlar adamı göremiyoruz tabii ki de. Gel lan buraya. Allah'ım yarabbim. Gel lan. Sadece kaşıyacağım azıcık seni. Mal adam ya. Bu adam cidden mal. P P galiba bilmiyor bu. Baksana. Wow! Adam canı azmış tamam ya. Oğlum ona ok, ok atardık lan. Neden biz böyle mal gibi koştuk peşinden? Ok, atar, ok atardık ne güzel. Onlara sümsü geçireyim kafanıza. Adam olun. Onlara sümsü geçireyim kafanıza. Adam olacaksınız. Bir tane daha adam var abi. Da bayağı bir adam var galiba. Ee, bulmamız lazım arkadaşlar. Ee, çünkü kesebiliriz. Şurada adam mı gördüm? Yok lan. Yalnız adam V I P ise çok kötü. Bir diamond'ımız var. Bu bir diamond'la bakkaldan bir şey alamayız. <laughs> Espri yaptıktan sonra bütün chestleri sömürmüşler. Bir diamond bile bırakmamışlar. Aha tamam. Chestler rejenlendi. Abi lag. Adam gelirse G G yaparız. Oğlum dur sarı takalım. Hı. Olmadı bir demir e, pantolon gelsin. Ha, tamam geldi. Allah'ıma şükürler olsun. Adamlar yayı nereden alıyor ben onu anlamıyorum. Heh, chest açıldı sonunda. Tamam. Chestlerden ah var azıcık. Olsun. Adam gelse hemen öldüreceğim ama gelmiyor ki. Korkak birileri galiba. Ortaya girin abi, eğiliyorum bak. Adamı göremezsiniz bakın. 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 Adamı görmeyeceksiniz bakın.
Gelin abi ya. Azıcık yukarılara falan çıkalım arkadaşlar. Diamond bulalım. Vallahi sümsü geçeyim kafanıza. Burak oyundan öğrendim bunu bu arada. Sümsü geçeyim kafana falan diyor ya. Yani özenti falan demeyin arkadaşlar. Ben de azıcık sizi güldürmeye çalışıyorum. Aha. O adam mıydı? Bekle. Adam eğildi sanırsam arkadaşlar. Abi adam mı var? La adam sen çık lan. <laughs> Ya burada diamond bulabiliriz ya. Ben bugün gelmiştim arkadaşlar. Ben di- diamond manyağı olmuştum ha. Yani chest'te de bayağı bir diamond vardı. Bildiğin neredeyse full set olacaktı. Full diamond set. Ama o zaman videoda değilim. İh. Chest yok. Chest var. Az önce gördüğüm adam mıydı? Yoksa noob muydu? <laughs> Şaka şaka abi. Ee, azıcık güvenli yerlere gidelim. Buralar azıcık sakat bir yer. Mesela ortaya gidelim. Şurada chest gördüm ama almayacağım. Zaten abi full demir seti ya, bu neye yetmez. Diamond kılıç da var. Bu neye yetmez abi cidden ya. Aç gözlü müyüz biz? Kaç dakika kalmış? üç dakika. Sana bir dakika kaldı arkadaşlar. Yeneceğimize inanıyorum ama bu adam nerede? Adam hemen çıktı, öldürmek istiyorum arkadaşlar çünkü e, ditme işte sağlam çıkabilir önümüze. Ta şuraya gidelim. Neyse ya, ortada bekleyelim ya. Neye gidiyorsam artık. O gelsin, adamsa kendi gelsin Allah'ım. Gel lan. Gel lan hadi. Hani. Yok ya. Noob musun? Noob. <laughs> Noob. <laughs> Yazdım arkadaşlar. Aynen. Haydi bismillahirrahmanirrahim. La oğlum gitme başlamıyor. Elime kılıç gelmiyor.
<clears throat> Hayır. Ya abi ciddi misin ya?